Merhabalar sevgili izleyiciler. Tokyo iki bin yirmi Olimpiyatlarında bir gümüş madalya daha. Tokyo Olimpiyat Oyunlarında heyecan devam ediyor. Milli boksörümüz Buse Naz Çakıroğlu, elli bir kiloda Bulgar rakibi Stoyka Krasteva'yı yenerek gümüş madalya kazanan ikinci sporcumuz oldu. Buse Naz Çakıroğlu, ilk raundda rakibinin kendisini köşelere sıkıştırmasına engel olamadı ve Bulgar boksör beş hakemden de on puan aldı. İkinci raundda da istediği oyunu ringe yansıtamayan Buse Naz, sadece bir hakemden tam puan alabildi. Son raundda da Bulgar sporcu üstünlüğünü korudu ve Buse Naz Çakıroğlu, olimpiyatı gümüş madalya kazanarak tamamladı. Avrupa şampiyonluğu, dünya ikinciliği bulunan Buse Naz, olimpiyat gümüş madalyasını da başarılarına ekledi. Karşılaşmayı Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da izledi.